Evet arkadaşlar, bugün İstanbul Kapalı Çarşısı'ndayım dermişim. Tabii ki değil. Bazaar İstanbul bölümündeyim Harvest Market'in. Bakın her şey var. Keşkülü, muhallebisi, tatlılar, aşureler, çeşit çeşit. Her aradığımız ürünü bulabilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Kuru yemişler, çerezler. Yani bunları e, inanın seneler önce hiç bulamazdık. Hayal gibiydi. Ya da bir Türk ürünü bulsak evde taksit taksit yerdik hemen bitmesin diye. Her şey var. Bakın abur cubur diyorum ben bunlara. Bisküviler, gofretler, artık ne isterseniz. Görüyorsunuz. Her çeşit baharat çeşitleri, çorba çeşitleri, köfteler, köfte harçları daha doğrusu. Birçok e, aklınıza gelebilecek hemen hemen her kalem mal var. Hatta bugün ada çayı bile aldım oradan. Isırgan otu vardı. Bakın görüyorsunuz Arko, Hacı Şakir, sabunlar. <laughs> Hepsi var. Çam sakızı, çoban armağanı. Bu da var. Anlayan anladı. Ee, kolonyalar, işte çay çeşitleri, çeşit çeşit. Yani ne ararsanız var. Yok yok. İşte favorilerimden Koska'nın tahin helvası. Çok severim Koska ürünlerini. Salçalar, konserveler, çeşit çeşit. Bakın aşağılarda maden suları var. Kızılay'ın, Sarı Kız, bilmem. Ve e, efsane gazoz, Uludağ, o bile var. Zeytinyağları, çiçek yağları, çeşit çeşit reçeller, ballar, hepsi Türk ürünleri. Çeşitli bakliyatlar, makarnalar, yani Türkiye ürünleri, Türk markaları. Yani müthiş güzel bir duygu bunlar. Bunları bulabilmek. Bakın görüyorsunuz tabak çanaklar falan var Türkiye'den. İşte çay süzgeci mesela. Çok işe yarayan küçük bir şey ama acayip işe yarar. Bizim demliklerin içine monte ediyorsunuz bunu. Çayı hiç süzmeden içinden süzülerek geliyor. Kurabiyeler, pastalar, e, gene bakliyatlar. Bakın görüyorsunuz. Kuru kahveci Mehmet Efendi. Yani kahvemiz fincanıyla birlikte satılıyor. Sucuklar, peynirler, e, daha neler neler. Hatta öbür tarafta e, bütün tatlı şeyleri de var. Dondurulmuş şöbiyetler, kadayıflar, onlar da var. Bakın görüyorsunuz.
Peynirler. Yok yok. Zeytinler, çeşit çeşit gene peynirler, salamlar, sucuklar, yufka. Hangi bir kalemi sayayım? Müthiş. Bakın şöyle gidelim gene çarşıya doğru. Duvarlardaki fotoğraflara dikkat edin bakın arkadaşlar. Şu Boğaz'ın güzelliğine bakın. Müthiş. Ortaköy, Kız Kulesi. Bunlar hep simgesel. Ne kadar güzel bir şehir İstanbul. İşte Kapalı Çarşı'nın rengi. Müthiş. Rumeli Hisarı. Hangi birini sayayım? Evet. Böyle maskeli bir şekilde Türk market bölümünde dolaşıyorum. Harvest Natural Market'in. O yüzden buradaki mutluluğumu sizlere anlatmak istedim. Ee, yola düşen herkes gelip bütün Türk ürünlerini alabilir. Diğer ihtiyaçlarının da yanında tabii ki. Şöyle.